Bana pişler. At.
Bacıcanlar kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize selamun aleyküm. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir.
İyi iyi.
Şuradan biraz güneş ışığı geliyor size ama inşallah video karanlık çıkmaz.
İnşallah çadırsa kanalımı kapatır.
Ben ne yaptım? Hamur yoğurdum.
Ben size onu yoğuracağım.
Bacıcanlarım ama yapma anne.
Başlayacağım ama ben de yoğuracağım ama
Daha mayası gelmedi bile. Şeyini alayım, bezisini alayım. Bezisinde kabarsın. Mayası gelsin.
ben nerede yapacağım? Sen burada da ben nerede yapacağım anne?
Hı?
Sen burada da ben nerede yapacağım?
Sen bir çekil bakalım. Ben şimdi yaptıracağım sana en son, tamam mı?
Ne ya?
Sen bekle. Takur tukur yapma, ayıp ses olmasın.
What?
Çok yumuşak, şöyle ele yapışan bir hamur yoğurdum. Azıcık bazlama yapacağım.
Neden?
Biraz 3-5 tane de
Bir tane matadam mı?
kuru yufka.
Olmuş.
Yani lavaş yapacağım kendime, kuru yufka değil de. Daha mayası yeni geliyor.
Dersin. Bulamadın. Aldıktan sonra dedi dostlar. Çünkü
Peki. Keşke bir tane bıçak alsaydık anne.
uçak mı? Alıp değil mi bana?
Hadi al da gel anne.
Fik annesi bana yardım ediyor. Efik annesine yardım ediyor.
Çocuk annesine yardım ediyor.
Çantası Efe topluyor. Toplamasına yapar bir çantası. Ablasına bir de şey de diyor. Şimdi bir de biliyorum ki
Öyle ben çok yapmıyorum bacılar. Yani bazı YouTuber'lar gibi. Çok öyle. Dur paşam.
ben de bir tane
Vereceğim dur.
<laughs> geri alıyorum.
Alma annem, onlar olmadı daha bak. Ben de almayacağım daha. Sonra, tamam.
Tamam.
Buraya koy. Hı.
Benim oğlum akıllı, teyzeleri laf dinliyor. Değil mi? Onlardan çek ellerini ama kollarını Refuş'um. Çek anne. Horoz seslerini duyuyor musunuz bacılar? Köyde değilsiniz demeyin. <laughs> Evin içi çok sıcak, o yüzden böyle yarım kolluyum.
Bu sadesi de vardı.
Hı?
Bu sadesi de vardı.
Evet anneciğim.
Değil mi?
Hı hı.
Tuzu da vardı, sadesi de vardı.
Hı hı.
Her şey vardı bu. Her şey.
Hı hı.
Zaten koyacağım, tuz koysam. Bu kadar zaten. Görüşürüz. Ey tuşu, suyuma tuşu, ey tuşu, suyuma tuşu, ey tuşu, suyuma tuşu.
Ne?
Nasıl?
Mısır mı ya?
Aha. Sopara.
Annem olmadı daha. Olsun vereceğim güzel oğlum. Olsun vereceğim. Ne oldu? Su iç su. Boğuluyor daha da yeme derdinde Refik. Su iç anne.
6 saat oldu, bekliyorum sizi hadi.
Bekleyeceğim daha. Onları da bekleyeceğiz. Mayalanacak hamur.
Suya bırakır mısın bana hadi.
Bu videoları size artık anca çek ellerini, un oldu bak. Ellerine bak. Silkit. Anca doğurduğum atarım artık bacılar. Doğum yapınca.
Doğru yap.
Onları da sıra sıra sonra bayağı bir video oldu elimde. Yapma. Yapma da şey olsunlar. Bak kabarıyorlar.
Kalıyor ama.
Elleme bırak. Elleme anneciğim.
Yapsın.
Anneciğim çek ellerini.
Onu işte bunu ve yapıyor.
Tamam çek ellerini. Onlar oldu. Bırak.
Alalım mı?
Hayır. Alınmayacak daha. Mayalanacaklar.
Tamam. Kaç.
Oldu mu?
Çekil bir örtelim. Azıcık şöyle bir mayalansın bacıcanlar. Şöyle 10-15 dakika daha sonra pişirelim. Saat 3. Daha sonra pişirirken görüşelim.
Oğlum çalsın tamam mı?
Aha.
Oğlum çalsın.
Hı, açıldı.
Evet çaldı. Sesi çok seviyorum. Şimdi kırmızıya basacağım.
Ötekine bas dursun. Yine aynı yere bas dursun. Aynı yere basacağım.
Ama kırmızıya basmak istiyorum.
Kırmızıya bastım mı başka video başlatıyor.
Başka video mu?
Bas dursun hadi.
Ama ben bassam da.
Şuraya basacağım bak. Bacıcanlar. Sizi nerelere koyacağımı şaşırdım.
Efe'nin şarkısına bakın can dostlar de.
Efe'nin şarkısına bakın bacıları.
Bakın sizin can dostlar. Gördünüz mü can dostlar de. Gördünüz mü can dostlar de.
Gördünüz mü can dostlar oğlumun şarkılarını?
Ben kırmızı istiyorum. Siz bana bir istiyor. Başım sadece çatladı çatlı çat. Bekliyor ben kırmızı burada. Siz bakmayın benim üstüme. Gördünüz mü can dostlar de.
Gördünüz mü can dostlar oğlumun şarkısını?
Dövmüşsen mi?
Evet.
Dövmüşsen de dövmüşsen mi? Dövmüşsen de dövmüşsen mi?
Böyle açıyorum. Şuraya bezimi koydum. Bezimin üzerine.
Oldu mu?
Oluyor annem, daha olmadı. Ben sana söyleyeceğim.
Ya ama anne saat oldu ya.
Hı.
Yapmam gerekiyor.
Tamam anneciğim. En son söz vereceğim oğluma.
Saat oldu.
Söz. Söz.
Saat 7 oldu anne ya. Tek yaptım ben bakın bunu 3 tane kaldı. 1, 3, 6, 7, 8, 9.
Hı.
Kaç tane kalmış baksana.
Evet anne.
9 tane kalmış.
Doğuma da az kaldı bacılar. 2 haftamız kaldı Allah'ın izniyle.
Dönmüşsen bana senin şarkısı. Benim şarkımı dönmüşsen mi?
37 haftalıkım şu an.
Şarkıyı dönmüşsen mi? Ben
Efe'yi ben 39 hafta artı 3 günlükkene doğurmuştum.
istiyorum. Siz benim halime bakmayın. Ben kendi zamanımı bekliyorum.
Bunu da öyle tahmin ediyorum. Tabi Allah bilir.
Siz bakmayın benim sosuma. Ya zaman ben şarkımı açıyorum. Ya zaman geliyorum ben şarkımı. Açıkça kapatıyorum, uyuyorum.
Fazla un yapmak istemiyorum çünkü bu sefer şey oluyor. Un yapınca çok unlu oluyor. Sobaya yapışıyor.
Sabah yaptım mı? Evet, şimdi nerede çıkacağım?
Kameranın önüne geçme sen. Kaç bir. Burada ne yapacaksın sen? Bu yana geçme. Şeyler var. Kaç.
Nerede?
Hamurlar var.
Orada. Yatarsan korkma.
Horozlar.
Karnı koymuş. Oradan
Yapma.
koy. Koydum. Çek.
Horozlar nasıl ötüyor peki?
Çekiyor. Çek. Çekmeye başladım. Çek.
Aslında hamurun kabarması lazımdı da.
Oh.
Yani mayalanması lazımdı.
Kim kim?
Maalesef ben bekleyemedim.
Hadi. O fotoğrafa bakın. Nasıl? Tatlı. Öyle olmuş.
Hı? Ne diyor?
Kalkaya gidiyor. Onu tatlı diye bana.
Hı.
O diyor.
Hı.
Senin daha uçurumuna
Sus biraz artık anneciğim. Efek. Biraz susar mısın anneciğim?
Böyle bacıcanlar sobamın üzerine attım. Kabarıyor zaten, görüyorsunuz hemen.
Şişiyor arkadaşlar. Ben buradan mı gidersiniz? Niye? Çok acıktı diye buradan mı gidersin? Oldu mu? Anne oldu mu? Yapmak istiyorum artık anne. Oldu mu?
Oluyor işte.
Ya, yapmak istiyorum artık ya.
Ben böyle böyle yavaş yavaş açayım.
Yapmıyor.
Şuraya diziyorum bacıları. Dizeyim pişirirken. Hani görüyorsunuz kabardığını. Pişirirken görüşelim gene. Isır bakalım.
Ya çok sıcak ama.
Değil değil, ısır.
Çok sıcak.
Değil anne.
Isıtamam ama çok sıcak. Bakın arkadaşlar, bakın bakın. Abone olun. Abone olmadan geçmeyin.
<laughs> Ye. Ya hadi görüyorlar. Açtım.
Aslında sütün sesin sesi de yapabilir. Arkadaşlar.
Çıtır çıtır sesi geliyor bir de can dostlar. Oh, yağ da batırıyor oğlum. Oh yarasın annem.
Böyle bir yapışıyor. Baba bu bak bak bak. Kapalı bas.
Şu arkada gördüğünüz dağınıklar Refik'in ıvır zıvırları. <laughs>
Bu da pişiyor. Böyle değişmeyin arkadaşlar.
Burada da pişenler bacılarım. Böyle.
Çok çok eline sağlık.
Afiyet olsun annem.
Hadi canlar. Bu videom da böyle olsun. Bazlama videosu olsun.
Ne oldu Akın? Niye kestin şimdi müziğimizi? Siz ne yapıyorsunuz böyle? Söyledim ya sabah müzik grubu kuracağız diye. Grup ha? O elinizdekiler ne peki? Ne olacak? Müzik aleti. Pek havalılarmış. Bak sen! Beğenmedin ha? Elimizdeki imkanlarla ancak bu kadar. Bırakın arkadaşlar.
Balon bazlama. Bunlar da pişenlerim.
Tutu.
Böyle.
Nasıl şişti değil mi?
Evet anne.
Hı? Hala şişiyor bu. Kapat anne.
Bunları da böyle ince açtım bacıcanlar. Böyle. Şöyle.
Al çek çek al çek. Beni çek.
Şöyle lavaş gibi yaptım. Böyle işte. Şuna şöyle yağ süreyim. Pefikle bölüşelim, yiyelim. Evet.
Ne? Ama ben sadece bırak ama.
Tamam.
Benim sesim de olmadı anne.
Her gün ekmek almaktansa bu bize 2 gün yeter. Her gün 3-4 ekmek alıyoruz bacıcanlar. Buradan da kanalıma abone olmayı, destek olmayı, yorum yapmayı bol bol unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Reklamlarımı izlemeyi, ondan sonra HP puanını vermeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın.